Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çayın yanına muhteşem yakışan bir Hindistan cevizli kurabiye tarifi vermek istiyorum. İnanın o sat-, e, hazır satılanlarla birebir aynısı, hatta çok çok daha lezzetli. Ee, kesinlikle denemenizi istediğim bir tarif ve oldukça az malzemeli. Yani asıl ana malzememiz Hindistan cevizi. Eğer evinizde o varsa hemen kalkın bu tarifi mutlaka hemen şimdi denemenizi istiyorum ve lütfen yorumlarınızı ekleyin denedikten sonra. Çünkü bayılacağınıza garanti veriyorum. Bu kadar eminim bu tariften. Başta da vurguladığım gibi eğer Hindistan cevizi seviyorsanız bu tarife bayılacaksınız. İnanın kaç tane yediğinizi unutacaksınız. Ben bir tane tadına bakayım diye kahvemin yanına aldım. Baktım iki üç tane yemişim, yani o derece. O kadar güzel, o kadar hafif, lezzetli ki kesinlikle deneyin diyorum ve geçiyorum tarifime. Dediğim gibi oldukça az malzemeli, iki adet yumurta beyazına ihtiyacım var. Yaklaşık yarım su bardağı toz şeker. Toz şekerini aslında damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ee, yarım su bardağı tam yeterli geldi bence. Bir çimdik de tuz ekleyip ilk önce yumurta beyazlarımı biraz bir çırpıyorum. Köpürmeye başladığı zaman şekerimi yavaş yavaş ilave edeceğim, çırpmaya devam ederek. Kesinlikle birden dökmeyin, yoksa o almamız gereken kıvamı alamayız. Bu işlemi tabii ki el, el çırpıcıyla, el çırpıcısıyla da yapabilirsiniz. Ama mikseriniz varsa daha kolay olacaktır, daha hızlı olacaktır. İyice böyle, yani normalde beyazlaştırdığımız kar haline getirdiğimiz gibi yapmayacağız bu sefer. O yüzden yani el çırpıcısıyla yapabilirsiniz dedim. Oldukça akışkan bir kıvamda bırakacağız çırpma işlemini. İsteyenler bu aşamada e, aroma ekleyebilir. Vanilya olabilir, gül suyu olabilir. Yani istediğiniz aromayı ekleyebilirsiniz. Ben sade yapmak istedim. Yoğun Hindistan cevizi olmalı, olsun diye yani. Ve iki buçuktan fazla e, su bardağı olarak Hindistan cevizi ayarladım yanıma. Yoğurmaya başlayacağım. Toplamda ben iki bardak ve biraz e, öteki bardağımdan da kullandım. Ama tam yarısını kullanmadım. Yani iki bardak net kesin gidiyor arkadaşlar. iki bardaktan sonrasını ihtiyaca göre, yani toparlanmasına göre ek, ilave edin Hindistan cevizini. Yani malzemelerimiz sadece bundan ibaret. üç malzeme: yumurta beyazı, şeker ve Hindistan cevizi.
Ve yoğurmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi iki bardağımı da ilave ettim. Şu an için oldukça yumuşak bir kıvamı var. Yumurtanızın ufak tefek büyüklüğüne göre e, farklılık gösterecektir bu miktar. Dediğim gibi iki bardaktan sonrasını kontrollü ekleyin. iki buçuk da gidebilir, üçe yakın da gidebilir. Ben de gördüğünüz gibi e, tam yarısını kullanmadım diğer bardağımın. Oysa tam dolu da değildi. Yani böyle Hindistan cevizi böyle elle sıkılacak kıvama gelmesi gerekiyor. Şu durumda hala biraz yumuşak ama kesinlikle birden fazla da eklemeyin. Bu sefer de toparlayamazsınız. Çok kolay ama e, tuttura, tutturmanız gereken bir tarif aslında. Dediğim gibi eğer dediğim gibi yaparsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. iki bardaktan sonrasını gerekirse tatlı kaşığıyla ilave etmeye devam edin. Öyle öyle yoğurun. O zaman risk almamış olursunuz. Gördüğünüz gibi böyle elimizle sıkacak hale geldi. Gördüğünüz gibi ben e, dediğim gibi yarısını kullanmadım bile. Ve şimdi hemen şekil vermeye geçiyoruz. Fırınımı da yüz altmış dereceye açtım. Alt üst ayarda ısınıyor şu an. Ben dondurma kalıbı kullanmayı tercih ettim ama isteyenler biraz sonra göstereceğim. Böyle küçük kepçeyle de yapabilirsiniz veya küçük Türk kahvesi fincanıyla da yapabilirsiniz. Sadece fincanda yapacak olursanız çok hafif fırçayla veya peçeteyle sıvı yağ ile yağlayın ki kolay çıksın fincandan vesaire. Ben dondurma kalıbında yaptığım için yağlama ihtiyacı duymadım. İnanın yapıp fırına atma süreniz beş dakikayı bulmuyor arkadaşlar. O yüzden ısrarla istiyorum. Eğer Hindistan cevizi seviyorsanız kesinlikle malzemeniz elinizde mevcutsa kalkın hemen şimdi bu tarifi uygulayın. Benim dondurma kaşığım oldukça büyüktü arkadaşlar. O yüzden çok fazla sayıda çıkmadı. Ama sizin yapacağınız büyüklüğe, küçüklüğe göre farklılık gösterebilir. Ben de görmüş olduğunuz gibi bu kadar çıktı. sekiz adet. Fırınıma verdim yüz altmış derece alt üst ayarda. Ee, kurabiyelerim pişerken ben de benmari usulü çikolatamı eriteceğim. Yaklaşık yüz gram bitter çikolatayı bir tabağıma aldım. Tabağımı da e, her zaman nasıl yapıyorum gösteriyorum. Ben tencereyle uğraşmıyorum. Çaydanlığın üzerine e, böyle oturtturuyorum. O kendi kendine sıcağıyla eriyor. Evet, kurabiyelerim pişti. Böyle hafif üzerleri kızarması gerekiyor arkadaşlar.
Çikolatam da güzel bir şekilde eridi gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağımız işlem çok basit. İsterseniz bu kurabiyeleri bu şekilde de tüketebilirsiniz. Kesinlikle çok güzel ama bitter çikolata ekstra bir lezzet katıyor bence. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Şimdi alt tabanlarını böyle bolca iyice her yerine bulaştığından emin oluncaya kadar böyle alt tabanını çikolataya batırıyorum. Böyle yoğun çikolatalı olsun istedim ben. Daha sonra tekrar yağlı kağıdın üzerine alıyorum. O şekilde donmasını bekleyeceğim. Bitter çikolata kullandığımız için e, dolaba kaldırın. Hemen zaten beş dakikada donacaktır çikolatası. Sütlü çikolata biraz daha geç donabiliyor. Gördüğünüz gibi altında bayağı bol çikolata bıraktım. Kalın bir tabaka olsun istedim. Hepsini bu şekilde hazır ediyorum. Bu arada sizler için Ramazan için çok güzel tarifler hazırlamaya başladım. Umarım beğenirsiniz. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Benden özellikle istediğiniz tarifler varsa bu her tarif için geçerlidir. Tatlı olur, yemek olur, hamur işi olur. Yani istediğiniz herhangi bir tarif varsa yapmamı istediğiniz, lütfen bunu bu videonun altına yorum kısmına yazın. Ben de elimde zaten bir karnem var. Ona not alıyorum. Sizden gelen istekleri. Not alıp tariflerimi çekmeye hazır edi-, başlayayım ki Ramazan'da hazır olsun, sizlere sunmak istiyorum. Evet, bütün çikolatalı e, kurabiyelerimi alt tabanlarını kapladım. Şimdi küçük bir e, sıkma poşetine kalan çikolatamı döküyorum. Böyle bir çay bardağının içerisine oturttum ki dökmesi kolay olsun. Ucunu da çok hafif makasla keseceğim ve üzerlerine sıkacağım kurabiyelerimi. Çok kalın kesmeyin ki ince çizikler olsun. Böyle gelişi güzel üzerlerini sıktım. Hem görüntüsü hem lezzeti on numara bir kurabiye oldu. Tabii ben çok beğendim. Sizler bu tarifim hakkında ne düşündünüz? Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum.
Çikolatalarını da sıktıktan sonra dediğim gibi bir beş dakika kadar buzdolabına kaldırdım. Ve birazdan şimdi sizlere bir tanesini kesip iç dokusunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde dondu. Hiç yapışmıyor bile kay-, kağıdın. Altına kalın çikolata sürdüğümüz için altı bayağı böyle hazır kurabiyeler gibi oldu. Ben bu tarifi akşam çektiğim için biraz ışık mağduru oldum arkadaşlar. Umarım olduğu gibi yansıtabilmişimdir sizlere. Evet, iç dokusu da harika, böyle, e, tam olması gerektiği gibi yani. Kesinlikle deneyin diyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Ee, tariflerimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.